Umre ziyaretinde bulunan bir kadının çekip paylaştığı görüntüler sosyal medyada en çok konuşulan konulardan biri haline geldi. Videoda kadın tavaf esnasında çevresindekilere yönelik kullandığı ifadelerle eleştiri oklarını üzerine çekti. Görüntülerde kadın huşu içinde tavaf yapıyorum. 3 tane çocuk, muhtemelen basketçiler, nasıl yakışıklılar biliyor musun? Tövbe estağfurullah ifadelerini kullanıyor. Videoyu izleyelim.
Demin tam huşu içinde tavaf yapıyorum. Şöyle bir gözüm Beytullah'ta, kulağımda duam. Hiç dünya kelamı konuşmadan harika bir tavaf yapıyorum. Tam tavafın 5. falan şaftında. 3 tane çocuk. NBA'de mi oynuyorlar, basketçiler, muhtemelen basketçiler. Bak ama nasıl yakışıklılar biliyor musun? Hazreti Yusuf yakışıklılığı. Bak bir anda herkes ağlayarak Beytullah bakarken kızlar hep böyle oldu. Böyle oldu bak. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah dedim.
Bu sözler özellikle kutsal bir mekanda bulunmanın gerektirdiği saygı ve manevi atmosferin hiçe sayıldığı gerekçesiyle tepki topladı. Pek çok kullanıcı Kabe gibi dünyanın en kutsal mekanlarından birinde yapılan bu konuşmanın saygısızlık olduğunu savundu. Kimileri ise kadının sözlerinin düşüncesizlikten ibaret olduğunu belirterek daha sert eleştirilerde bulundu. Uzmanlar da kutsal mekanlarda telefonla çekimlerin son dönemde artmasının ibadetin ruhunu zedelediğini ve kişiyi gösterişe iterek bu görüntülerin tartışmalara yol açtığını söylüyor. Bu görüntüler bir kez daha şunu gösteriyor ki kutsal mekanlarda sergilenen her davranış milyonlarca kişinin dini hassasiyetlerine doğrudan temas ediyor. Dolayısıyla ibadet alanlarında yapılan her paylaşım din dairesinde kalarak haram olan sınırları aşmadan çok daha dikkatli ve sorumlu olmayı gerektiriyor.